Bugün e, Minecraft'ta nasıl Türk bayrağı yapılır onu göstereceğim. Başlıyorum. İlk önce kırmızı flama, bir de beyaz boya. Hmm, yok bu değil. Ha şu. Ondan sonra değiştiriyorum. Yine beyaz boya. Şu seçeneği seçeceğiz. Yine şu flamayı kırmızı boya. Hmm. Evet, sıradaki kurala geçelim. Sıradaki kural böyle. Sıradaki kuralda böyle. Bu kadar. Türk bayrağımız hazır. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutma.